İyi günler arkadaşlar. Hayırlı olsun meclisimiz. Değerli arkadaşlarım, uzun zamandan beri görüşemedik. Pandemi maalesef ülkemizi sarstı, dostlukları da sarstı. Bir araya gelip sohbet imkanları ortadan kalktı. Lokantalarda yemek yemek, e, onlar da maalesef ortadan kalktı veya azaldı. Çok uzun ayrı kaldık. E, mecliste yapamadık dolayısıyla. Gündemin birinci maddesinin müzakeresine geçiyorum. Madde üç adet encümen üyesi seçimi konusudur. Seçime geçiyorum. İsteyen arkadaş istediği kişiyi yazabilir. Buyurun tasnif heyeti. Heh. Teşekkürler. Bir yapalım mı? Değerli arkadaşlar, rapor elime geldi. Cengiz Güneş yirmi üç, Çetin Günce on dokuz, Gönül Çelik yirmi bir, ee, geçersiz bir oy var. Kürşat kardeşime on tane alarak Cengiz Güneş, Çetin Günce ve Gönül Çelik encümen üyesi seçilmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum, başarılar diliyorum.